Bir Ukraynalı bir Türk kanalına hoş geldiniz.
Bir Ukraynalı bir Türk kanalına hoş geldiniz.
Evet, sonunda 1000 abone olduk. <laughs> Çok kısa bir sürede 1000 abone olduk değil mi?
Woo! <laughs> Herkese çok teşekkür ederiz aslında. Hiç beklemediğimiz bir süreçte 1000 abone olduk.
10 günde herhalde.
Evet.
10 günde 1000 abone olduk.
Çok başarılıyız galiba.
<laughs>
O yüzden like atmayı unutmayın. <laughs>
Oldu mu şimdi? Aslında 1000 kişilik büyük bir aile olduk. Böyle bir şey var gerçekten.
Evet.
Herkese tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Çok mutluyuz gerçekten.
Ve bugün efsane bir video ile beraberiz.
Evet, gördüğünüz gibi sakalları kestik zaten.
Ya.
<laughs>
Sakallarımı zorla kestirdi de neyse, konumuz bu değil. Ne konumuz? Bugünkü videomuzun konusu ne Alyona? Bahseder misin?
Bugün şöyle bir şey, benim aklıma çok deli bir fikir geldi. Galiba karantina yüzünden zaten biliyorsunuz her şeyi yaptık, dizileri izledik, çalıştık, oyun oynadık. Ben Far Cry 4 hemen hemen bitirdim.
<laughs> Akşama kadar iyi ki PC aldık yani, akşama kadar onu oynuyorsun.
<laughs> PC'de. <laughs> Ve ne kaldı? Ben mavi saçları boyatacağım. Mavi. Pembe istemedim. Bu arada ben bu renk aldım. Mavi istedim. Zaten geçici, beğenirsem sonra yeşil falan yapacağım. <laughs> Siz de beğenirsiniz.
Yaparsın sen. Yaparsın. Yaparsın.
<laughs> Niye mavi?
Yaparsın.
Zaten pembe veya mavi alacaktım. Pembe, ne bileyim, herkes pembeye boyatıyor.
<laughs>
Zaten o yüzden mavi aldım. Sonra bir video çıktı. YouTube'da bir kızı takip ediyorum. Rus bir kız. O 2020 yılında trendlerden bahsediyor. Saç trendleri, moda falan, makyajları. Ve şey bahsediyor. Renkli saçları isterseniz mavi. Bu sezonun trendi mavi saçları. O yüzden galiba bu kader. <laughs> Kısmet <laughs> diyeriz. Ve özel Anıl bana ilk defa, hayatımda ilk defa saçlarımı boyatacak. Ne olacağını ben de bilmiyorum.
Ben hayatımda ilk defa birinin saçını boyayacağım zaten.
<laughs> Bu benim.
<laughs> Sadece sana özel değil de.
Evet.
Neyse.
<laughs> Pek güvenmiyorum neyse. Size teşekkür etmek için ve biraz güldürmek, belki bu durumda güldürmek için. Kocam şimdi maviye saçlarımı boyatacak.
Piu. Biz şimdi bunları hazırlayalım. Sonra tekrardan kayda girelim.
Ben korkuyorum aslında <laughs> senden.
Evet, ben de kendimden korkuyorum. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Hazırlandık şimdi. Altını falan değiştirdim. Kirlenmesin diye. Çünkü ne olacağı hiç belli değil. <laughs>
Evet. Ben zaten eski Anıl'ın tişörtü giydim.
Aa,
Benimki eski bile kirlenmesi.
o kadara.
<laughs>
Evet, boyamız burada.
Ben yani nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi bir şey soracağım sana Alyona.
Evet.
Ben bunu elime süreceğim.
Evet.
Buraya dökeceğim.
Evet.
Diğer elimi döktüğüm zaman bu yine kirlenecek. Mesela şöyle döktüğüm zaman.
Bir şey olmaz. Kirlensin.
İyi bakalım.
Tamam, ikiye böl. Ben sana birazcık yardımcı olacağım.
Ya Alyona nasıl kullanacağımı da bilmiyorum gerçekten, sana söyleyeyim mi?
Ama çabuk olman lazım. Ama şey, derime değmesin, anladın mı?
Tamam derine değmeyecek.
Pek.
<laughs> Ben bilmiyorum şu an. Bak gerçekten videoyu kes burada. Ben ne yapacağım bilmiyorum şimdi aşkım. Bu ne? Böyle yapacağım.
Haydi böyle ya.
Tamam ya.
Böyle sür.
Sürmeye başlıyorum.
Haydi.
Hazır mısın?
Haydi. <laughs>
Hemen hızlı hızlı yapalım da şu işi.
Yap hızlı hızlı, evet. Burada unutma.
Vallahi ben bunu bayağı kullanacağım gibime geliyor ama bilmiyorum. Oo.
Tamam, diplerini değmesin, anladın mı?
Tamam.
Bir santim falan kalsın. İkiye bölmedin.
Böldüm işte buradan. Arkadan mı bahsediyorsun ikiye bölmedim diye.
Evet.
Tamam, arkadan da bölelim.
Hadi bakalım.
Müthiş.
<laughs>
Ya ben hayatımda böyle bir şey yapmadım. Bunu da sana yapacağımı hiç düşünmüyordum. Galiba sen de ilk defa zaten saçlarını boyatıyorsun.
Evet, bu arada ben saçlarımı ilk defa boyatıyorum. Bu geçici bir boya, o yüzden 1-2 hafta sonra geçer diye düşünüyorum.
Evet. 15 gün sonra falan akar herhalde değil mi?
Evet, ama şöyle bir şey, saçlarım çok, yani çok değil de açık rengi olduğu için biraz daha fazla tutabilir. 2 hafta olsun. Yani daha iyi. Ondan sonra bakarız. Belki 2000 olacak. <laughs> Ah.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bittiğinde ne olacak biliyor musun? Saçının yarısı sarı yarısı <laughs> mavi olacak.
<laughs> Olabilir.
Ben sana öyle söylemek istiyorum.
Niye olmasın? Yarısı şey gördüm.
Ya buraları nasıl yapacağım ben ya?
Yap yap öyle. Merak gitme. Tamam.
Sana kafana geliyor o yüzden kulaklarına falan.
Bir şey olmaz pek. Haydi.
Şu yarısını yapayım bari bir sonra diğer yarısını yapayım.
Tamam.
Şu saçlara bak yavrum benim.
Bu arada yıkadım ve biraz kestim. Kendi saçlarımı kesiyorum.
Evet. Niye kendi saçlarını kesiyorsun?
Aa, evet, aslında öyle.
Türkiye'deki kuaförlere mi güvenmiyorsun?
Birkaç kere gittim kuaförlere.
Bu boya zaten bitti aşkım.
Pek hoşuma gitmedi. Nasıl bitti?
Az kaldı. Harbi söylüyorum.
Saçmalama ya.
Baksana ne kadar az kaldı.
Yo, haydi devam et.
Tamam devam ediyorum. Evet sonra buradaki kuaförlere gitti ne oldu?
Evet, pek hoşuma gitmedi aslında nasıl saçlarımı yaptığını.
Niye?
Ne bileyim. Ben perfeksiyonist. O yüzden her şey ideal olmalı.
Ayhan'a gerçekten bunun hiçbir hayatta yetme ihtimali yok çünkü aralar full sarı hala. Sadece yukarılar şu an boyanmış oldu. O kadar boyaya.
Haydi şöyle yap, böyle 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 böyle.
Yapıyorum yok ki elimde. Ha bunu mu diyorsun?
Evet.
Ama yok ki.
Yo, ne yapacağız biz?
İhtimal yok yani. Senin yarısı <laughs> mavi olacak yarısı sarı. Ben sana söyleyeyim çünkü burada o kadar boya yok.
Haydi dip.
Bak bitmeye başladı bile. Daha burası duruyor.
Oo, Vallahi. Az mı aldık?
Vallahi bilmiyorum, sen bu konuyu biliyorsun.
Nasıl biliyorum, boyatmadım ki saçlarımı.
Yani ben elimden geleni yapıyorum ama burada bu boyayı buraya yettirecek bir insan yok yani. Hatta bir tane kuaför falan izliyorsa bizi söylesin yani, burada ihtimal yok bu boyanın yetmesine.
<laughs> Kusura bakmayın. <laughs>
<laughs> Sen şey olacaksın, Pokemon gibi olacaksın. Yarısı mavi, yarısı başka bir renk olacak.
Olsun. Hadi sana yardım mı etsem?
Öyle mi olsun? Aşkım hayır, bir şey yardım etmeye gerek yok çünkü zaten yeteri kadar boya bile yok.
Biraz şöyle yap.
Yapalım işte olduğu kadar. Gerçekten yani. Biz şimdi buraları biraz keselim. Ben biraz boyayayım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an olan şey boya bitti. İşte ilk defa böyle bir şey denerseniz böyle olur.
Ver ver.
Al al. Boya bitti. Ben dedim ki zaten bu yetmez yani, burada azıcık var.
Ne bileyim, herkes yetiyor diyordu.
Hı hı, yetti. Bu bence daha çok şöyle aralara atmak için, ne bileyim. <laughs> Geçmiş olsun, burada iş bitti. Bir kızın dramını izliyorsunuz şu an. Birazdan yıkayınca ne olacak çok merak ediyorum. Zaten bu boya bence mavi değil, mor bu boya gördüğüme göre.
Yo.
Sarıyla moru karıştırınca mavi şey, sarıyla aynen moru karıştırınca mavi mi oluyor acaba?
Sarı ve yeşil lan.
Ama burada mor ve sarı karıştırıyoruz.
<laughs>
Mavi olacak diyor. Yani hiç güven vermedi. Oo, buralar daha bembeyaz. Kalmadı ki bir şey.
Şimdi direkt ellerimle sürüyorum daha çabuk olsun diye. <laughs> Göreceğiz ne olacak.
Oldu oldu. Müthiş oldu. Al sana 1000 abone özel video.
<laughs> Bir şey olmaz, halledeceğiz. Hallederiz abicim, hallederiz.
Bir şey soracağım. Yarısı mavi olacak ve yarısı sarı olacak, biliyorsun değil mi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Yani ne olacak o zaman? Ne düşüneceksin bu konu hakkında?
Ne düşüneceğim?
En azından şöyle bir yarısını tamamen mavi boyasaydık bir şekil olurdu. Şimdi karma karışık olacak.
Tamam, sanki şey öyle olmalıydı. <laughs> Sen bir şey anlamıyorsun.
Bozuntuya vermeyeceğiz ha.
Şu an var ya Harley Quinn gibi olacaksın. <laughs>
İyi o zaman bana pembesi de alacağım.
Pembesini alacağım sana, merak etme. Keşke öyle yapsaydın en azından. Yarısı pembe yarısı şey. İki tane alsaydın. Oo, çok var. Gerçekten de.
Mavi olacak. Ne olacak o kadar?
Geçmeyecek mi?
Göreceğiz şimdi. Şu kadar <laughs> oldu çünkü. <laughs> Dur lan.
Herhalde adamlar eldiveni boşuna koymamışlar. Yani cildi mavi olmasın diye.
Siz çok naziksiniz. Çünkü. Zaten göreceğiz hangi renk olacak.
Hadi yeter artık, yıkamamız gerekiyor.
Of.
Ve
Evet. Kendimi avatar gibi hissediyorum. Artık ben de.
ben seni Harley Quinn gibi hissediyorum.
<laughs> Sen beni mi hissediyorsun?
Evet, seni hissediyorum. Bitti. Boya da bitti. Zaten biz de bittik. Yorulduk yani. Ama
Yani şuna <laughs> Turkish style yani. Sonuna kadar.
yani şu peçeteyi her tarafta kullanırsın ya, onun gibi oldu. Sonuna kadar.
Evet.
Kurutana kadar. Ama tabii ki boya yetmedi. Yani bunu düşünemedik. İkimiz de bilmiyorduk. Yani şöyle olacak. Yarısı mavi, yarısı sarı. Belki bir kısımda biraz fazla beklediği için koyu mavi ve yeşil gibi olabilir.
Yeşil olmaz.
Göreceğiz bakalım. Ne olacağından <laughs> şüpheliyim yani.
Tamam, biz şimdi ben en azından saçlarımı yıkayacağım.
Evet.
<laughs> Göreceğiz.
Göreceğiz.
<laughs> Ne olacağını.
Birazdan yıkadıktan sonra tekrardan kayda gireceğiz. Görüşürüz. Hazır mısın?
Diyelim. Haydi bakalım. Çekiyor muyuz?
Saçlarını yıkayacağız. Çekiyorum. Saçlarını yıkayacağız.
Aa, şampuan getirmek lazım.
Bence sadece suyla yıkaman gerekiyor. Bana sorarsan.
İyi.
Yıkayabilecek misin?
Umarım.
Havlun yok ki senin burada.
Yok.
Tamam, ben getireceğim. Evet, sen yıka. Birazdan tekrardan kayda gireceğim. Evet. Turkish Harley Quinn hazırlanıyor. <laughs> Şu çıkan boyaya bak ya.
O kadar deli değilim. O yüzden bence pek şey tutmaz.
Şu çıkan boyaya bak. Bir sürü şey çıktı. Evet, ne hissediyorsun?
Ben ne istiyorum? Saçlarım ıslak.
Bence var ya, çok değişik olacak. Dur dur, spoiler verme.
<laughs> İşte görüyorsunuz, anlatmaya <laughs> gerek yok.
O kadar boyaya bu kadar oldu. Hiç beklemediğimiz bir sonuçla karşılaştık gerçekten.
Sonuç evet.
Ama güzel oldu.
Bence fena değil.
Çünkü aralara mavi renkler atmış oldu.
Çok evet.
Böyle mavi, mor, yeşil arası. Güzel oldu. Şimdi yakından göstereceğim.
Zaten boya da yetmedi. Ama saçlarım boyalı olmadığı için pek boya da tutmadı. Yani daha pastel böyle renkler olmuş.
Evet, ama gözlerin daha fazla ortaya çıktı.
Ve evet.
Çok ortaya çıktı hem de gözlerin.
Bence bayağı yakıştı bana bu renk. O yüzden 2 hafta sonra 3-4 paket mi alacağız?
Tabii ki öyle bir şey olmayacak da.
<laughs> Neden?
Yok, bu güzel oldu, yeterli. Şuraları falan mesela güzel oldu. Şu kısımlar.
Şu mu? Şu kısımlar mı?
Ben beğendim. Siz de yorumlarınızı söyleyin mutlaka.
Evet, nasıl oldu? <laughs> Beklemediğimiz bir sonuç oldu.
<laughs>
O yüzden. Aa, bu arada avatar, hala avatar oldum. Burada da avatarım.
Amazon çocuğu oldun.
<laughs> Amazon çocuğu oldum. Aa, onu söylemeyecektim. Şey söyleyecektim. Abone olmayı unutmayın. Hadi 2000 yapalım.
<laughs> Ve 10.000 yapalım aslında.
Belki. 2000, şu anda 2000 yapalım. Ve ben başka rengi boyatacağım. <laughs> Belki 10 gün sonra, belki bir hafta sonra bakacağız. Beğeni unutmayın. Asla unutmayın. En azından 150 beğeni olsun. Ne diyelim.
<laughs> Olur olur, kesin olur.
<laughs> Hadi görüşürüz o zaman.
Dikkat edin kendinize.
Bye bye.